Genç abicim sen ne diyorsun?
Ha, hadi kurtarın ama.
Dallas abini Dallas abini yıkabilir misin sen?
Ben onu tarihe gömerim.
He. Allah Allah.
Ne?
<laughs>
Tarihe gömerim.
Sen
Tarihe gömerim diyor oğlum adam.
Hadi hadi.
Bir şey diyeceğim. Hesabına mı oynuyorsunuz?
Hesablar
Tamam.
Okan abi bak o hile yapıp gelmiş
abi yalnız ben dur dur
Bak.
olmasın.
dur.
He.
dur bir dakika bir susun.
Ben şeyim.
He.
Bir dakika, bir dakika. Ben misafir girişiyim. Yani benim Facebook'um yok.
Oğlum zaten senin hesabını alsam ne olur almasam ne olur. Sıfır hesap atsam senden değerli olur amına koyayım.
Ne?
Hadi hadi hadi.
<laughs>
Kur, kur. Hadi odayı kur, boş yap.
Hadi.
Sen tarihe mi gömeceğim beni?
Hadi odayı kur.
Sen tarih dersi görüyor musun bilim tarihe gömeceğim beni? Daha hayat bilgisindesin herhalde sen.
Evet.
Hayat bilgisinden tarihe geçebildin mi?
Abicim sen kaç yaşındasın? Sen kaç yaşındasın? Tek başına sen kaç yaşındasın?
Ben mi?
He.
Ben 11.
11. Hadi bakalım. Hadi odayı kuruyor.
Hadi.
Hadi.
Ben kuracağım, ben kuracağım, ben kuracağım.
Hadi.
Kur kur hadi kur.
Bende 3 günlük bedava var.
Tamam haydi kur.
Gelin kur.
Selam arkadaşlar. <laughs> Bugün yepyeni bir PUBG Mobile videosuyla birlikteyiz. Çocuk başta dedi hesabını vereceğim. Dallas'ım gömerim, tarihe gömeceğim falan, göreceğiz bakalım. Çocuk bronz hesapla gelmiş ya. Abi bundan önceki attığım videonun altına hep yorum yazmış. Dallas da sinirleniyor, buluyor. Cidden yani ciddiye alıyor Dallas. Dallas abinizde biraz sıkıntı var. Ciddiye alma sıkıntısı var. Biz izleyici moduna geçelim. Şöyle. Ha. Haydi. Başlat bakalım. Oğlum Dallas çıktı ya. Niye çıktı Dallas? Çağır abicim Dallas'ı çağır. Abi şaka gibi ya. Allah Dallas. Dallas niye gelmedi? Al işte. Dallas korktu dedirteceğim be Dallas. Vallahi ne adamsın ya. Bak şimdi çor çocuğun diline düşeceksin Dallas. Girdin odaya çıktın. Niye böyle oldu? Al işte gençler görüyorsunuz. Oha Dallas piyasalarda yok. Evet Dallas'ı bekliyoruz şu an. Hadi bakayım. Hadi bakayım Dallas. Lan bu çocuk niye gelmiyor? Ben mi atayım haydi? Abi, başlat haydi başlat. Ben atayım bari. Dallas korktu gençler. Korkunun ecele faydası yok. Dallas abiniz korktu. Belli oldu.
Abicim başlatsana işte ya. Allah'ım ya, Elitan'da da sıkıntı var ya. Başlatsana abicim. Şuraya falan yazamıyoruz mu ya? Ne bu ya, numara bilmem şey. Yok ya, bu değil. Yok ya, bu değil ya. Abi bura değil, bura değil, bura değil.
Bu ne kardeşim?
Abi ne oldu ya?
Dallas nerede Dallas?
Dallas aynen Dallas yok.
Odada diyor ama odada değil ki.
Odada göster. Evet. Ya yani korktuysa atmayalım.
Al işte.
Bana yemin
Al işte.
Ey kardeşim ya.
gelsin
Çık al.
Dallas, Dallas korktuysan Dallas korktuysan ben oynayayım kardeşim.
yani Dallas niye korkuyor?
Lan korkma değil, çağırmıyor ki çocuk.
Lan ne çağırmıyor? Odadaydın, çıktın oyu.
Çıkmadım lan ben.
Ya odada gösteriyor ki, odada diyor gösteriyor ama odada değilsin.
Hadi baştan kur, hadi baştan kur.
Çocuk çağırmadı oğlum beni.
Tamam.
Oğlum.
Haydi Dallas seni tarihe gömeceğim.
Çağırdım abi, geldim sana, geldim beni.
Allah Allah, Dallas tarihe gömecek seni.
Ya sikme ben.
Dallas fena gömerim.
Hadi.
Yemin ederim fena gömerim.
Videoyu çeksen mi gerçekten hadi.
Hadi hadi hadi. Hadi Elitan kur abicim, kur kur.
Fena gömerim.
Tamam tamam gelin.
Ha, mevzulara bir bakın gençler. Film kopacak. Dallas tarihe, ben de gaz veriyorum Dallas'a. Ya korktuysan ben oynayayım filan. Hadi bakayım. Oy oy, çok eğlenceli ya bu VC şeyleri. Şöyle. Dur lan, yanlış yerlere. Hadi. Allah Allah. Babike. Hadi bakayım. Seviyorum böyle VC videolarını ya. Güzel oluyor gençler. Vallahi güzel oluyor. Hadi bakayım hocam. Tek başına izleyelim. Lan çocukla sıkar var oyu daha ya. Seni tarihe gömerim filan. Allah Allah. Lan çocuk hesabı yine açık. Bu çocuk nasıl Dallas'ı tarihe gömecek?
Team match, let's go.
Hadi bakayım.
Oho! Dallas! Dallas gitti Dallas. <laughs> Lan şu çocuk yıkarsa Dallas'ı mevzuya bir bak. Of, Dallas güzel aldı. Tek başına izleyelim. Of be lan çocuk güzel oynuyor ha. Bronz falan ama. Ne yapıyorsun? Hile mi var ki lan çocukta? Yok ya. Dallas'ı tarihe gömecek arkadaşlar. Ben inanıyorum. Bu çocuktaki azme inanıyorum. Lan bir mermi değmedi be. Allah Allah! Tarihe gömecek, tarihe. Hadi bakayım. Dallas. Tarihe gömüleceksin oğlum. Her bir şeyin sonu vardır Dallas. Gençler. Allah! <laughs> Dallas yıkılıyor gençler. Allah! Çok heyecanlı abi ya. Seviyorum böyle. Allah! Dallas 4-2 yıkılıyor. Lan çocuk bronz kademe lan. Şaka gibi. Bronz. Yani hesabı yeni açık. Aldı. Evet, 4-3 oldu. Dallas. Yıkılıyorsun Dallas. Gençler vallahi bilmiyorum. Yani çocuk baksana kıyafetine, çantasına, kaskına. Abicim bak. Şımardın, şımarınca yıkılırsın bak. Hadi ben seni tutuyorum. Tarihe gömeceğim bu Dallas. Hadi bakayım. Uhu. Dallas. Hadi bakayım evine. Hadi evine Dallas. Dallas yediler oy be. Dallas. Her güzel şeyin sonu varmış be kardeşim. Abicim be. Dönüş yapamadı. Hadi bakalım. Dallas'ı izleyelim. Uhu! Abi çocuk var ya, şimdiye kadar izlediğim en çekişmeli maç. Dallas'ın karşısına gelen en çekişmeli çocuk. Bak o derece diyorum ya. Abi çocuk var ya, 11 yaşındaki çocuk Dallas'a kafa tutuyor. Sayın seyirciler, 11 yaşındaki çocuk Dallas'a kafa tutuyor. Hadi bakayım. Şu an Dallas ses kasıyor galiba. Abicim be olmadı. Olmadı be abicim. Dallas'ı izliyoruz tek başına. Şu an çocuk bir strateji yapıyor. Hadi bakayım.
Canı az. Aldı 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 aldı. Çok güzel aldı çocuk. Dallas geçmiş olsun kardeşim. Dallas fısı yemişsin ya. Yıpranıksın be Dallas. Gençler görüyorsunuz şu an tek başına 1920'yi izliyoruz. Dallas'tayız. Tek başına 1920. Allah'ım! Dallas yıkılıyor gençler. Şaka gibi bir video oluyor. Şaka gibi. Oha, bronz kademesindeki 11 yaşındaki çocuk Dallas'ı yıkıyor gençler. Şöyle Dallas'ı izliyorum. Vaa, Dallas duvar arkası falan yapıyorsun kardeş, hayırdır? Ey yavrum ey Dallas. Uhu! Geçmiş olsun. Geçirenler sağ olsun Dallas. Hadi bakayım. Dallas fark 2 oyu be. Vay kardeşim vay. 11 yaşındaki çocuğa da. Uhu! Allah! Gençler neler oluyor? Çocuğa bak lan. Güzel oynuyor lan, 11 yaşında gençler. Çocuk konuşmasını gördünüz. Dallas. Oha aldı. <laughs> Yazıklar olsun Dallas. Emeciklere yazıklar olsun. İyi oynuyorum diye geçiniyor. 11 yaşındaki çocuğa yıkılacak oyu. Seni böyle tanıtmamıştık bizi bu YouTube camiasına Dallas. Hem de yaptıkların. Abo Dallas. Fark 5'e çıktı. Dallas var ya. Ama çocukta hile olabilir ha. Çünkü çocuk ışınlanıyor. Çocuğu izliyorum şu an. Bak. Abi çocuk hep kafa atıyor. Net hile var. Net. Net hile var. Aa çocuğun hiç. Oo bir de ışınlanıyor hocam. Tamam tamam tamam. Hep kafa. Tabii canım. Hile. Aa, baba çocuk hile gençler. Bu arada. Ben sonradan ayıktım lan çocuğun. Bak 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 bak. Bak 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 bak. Röntgen var. Hile var. Bak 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 bak. Röntgen var, hile var. Çocuklar net hile var gibi ya. Vallahi ben öyle düşünüyorum. Şu an Dallas'ı izleyeceğim bir. Dallas'ın gözünden çocuğu görmek istiyorum bak. Bak çocuk biliyor biliyor. Dallas bir fake attı.
Oo, hadi bakayım. Ne oluyor be? Allah Allah, çocukta hile var gibi gençler. Bilemedim şimdi, bak şimdi anlarız. Dallas ses çıkartma. Bak. Bak ne yapıyor? Eğim kayıyor baba. Allah Allah, çocukta bir şeylik var ya, pingi var ya hile birader. Ben ayıkamadım ya. Çocuk vurdu mu da hep kafa gidiyor ha. Dikkat ettiniz mi? Bak. Bak evet, bakıyoruz. Bir gariplik var bu işte ama çözemedim gençler. Fark 6 idi, 4'e düşürdü Dallas. Fark 3'e düştü. Çok garip ya. Abi hile de olabilir, olmayabilir. Bilmiyorum şimdi kimsenin günahını bak bak bak. Abi şey yapamadım ki, ayıkamadım yani. Dallas da hareket ediyor. Hareket etmeyecek. İyi. Fark 2'ye düştü. Dallas yani kardeşim seni en zor zorlayan rakiplerden biri oldu. Yani şu an bekliyorum. Bilmiyorum ya. Çocuğun günü yok abi ya. Çocuğun pingi var galiba ya. Ya hile de olabilir. Şimdi bilmiyorum ki. Dallas da amına koyayım durmuyor ya yerinde. Böyle bir yerinde dursa yani çocuk eğim alıyor mu? Hani silah kaydırıyor mu? Yok abi, hile değil ya. Şöyle bakıyorum da yok abi, kimseyi karalamamak lazım. Çocuk ama bir şeylik var çocukta ya. Bak süreye oynuyor, süreye süreye. Süreye oynuyor çocuk. Çocuk süreye oynuyor. Canı az. Dallas aldı büyük ihtimalle. 14 ot. Allah Allah. Bak çocuğu izleyeceğim bir de ya. Bir uçta bir gariplik var gençler. Dallas son anda kurtuldu. Bak. Çocuk şu an ya çocuk 11 yaşında ve yaşına göre iyi oynuyor abi. Yaşına göre iyi oynuyor. Yani bu maçı alabilir çocuk. Yani şu an Dallas'ın önde olduğuna bakmayın. Daha bir dakika var. Şimdi birleş. Bak. Al. Dallas, Dallas, Dallas gidiyordum be Dallas. 11 yaşındaki çocuk Dallas'ı zorladı. Abi vallahi zorladı 11 yaşındaki çocuk. Dallas 3. şahıs yaparak oynuyor. Baksana. Öbür rakiplerinde öyle miydi? Şimdi 3. şahıs yaparak oynuyor.
Hey yavrum hey. Fark 4'e çıktı. Dallas kazandı gençler ama çok zorladı ya. Çok zorladı yani. Aldı. Mermisi bitti çocuğun ya. Çocuk hesabı yeni aç yani. Çocuk hesabı yeni açtığından şey var. Mermisi 30, uzun şarjörü yok. Vay, yere yattı. Güzel güzel yani. Çocuk güzel oynuyor lan. Ama pingi mi var? Pingi mi var? Ne oluyor abi, ben anlamadım ki ya. Abi Dallas 11 yaşındaki çocuğa yıkılıyordu. Son anda direkten döndün Dallas.
Red team victory.
Son anda direkten döndün. Güzel video oldu gençler. Vallahi bak 11 yaşında. Şimdi odaya alacağım çocuğu. Şöyle tekrardan atayım. Oha lan, çocuk az daha yıkıyordu.
<laughs>
Abicim sende pink.
Lan 960 ping'te mi oynuyorsun lan?
Abicim sende pink mi var? Dallas 11 yaşındaki çocuğa.
Lan tamam, ne
Oğlum çocuk
Tek başına.
duvar arkası pusuyorsun?
ne ışınlanıyordu be? Ne ışınlandı be? Ne ışınlandım be?
Ya, fark ettim ve 960 ping'te oynuyor galiba.
Ping var mı kardeşim? Sen full duvar arkası pusuyorsun. Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Heh.
14'te 20 bitti. Adalet budur. Bak sen full duvar arkası pusuyorsun abi. Bu ne ya?
Aynen.
Salak sen, gülüm sen ışınlanıyorsun ama bak.
Pusuyorum pusuyorum.
Sen ışınlanı ben sıkıyorum te arkama geçiyorsun.
Tamam. <laughs> Bak tamam.
Vallahi ışınlanıyorsun. Bak pink hilesi falan bir şey var mı bilmiyorum ama acayip ışınlanıyorsun.
Tamam bak bir dakika. Bir dakika bir şey diyebilir miyim?
Söyle.
Siz gördünüz mü, izlediniz mi sen?
Ya bizim internet çikin malı kardeşim.
İzledim izledim izledim.
Bir dakika.
Heh.
Bir dakika şey.
Ne biçim ışınlanıyordu gördün mü?
Çocuk bir konuşsun dur.
Evet işte diyorum, kabul ediyorum zaten. Sana bakıyorum önümdesin arkamdasın. Benim pingim sıkıntı. Ama senin Groza'da uzatılmış hızlı çekim var. Benimkisi AK uzatılmış hiçbir eklenti yok abi.
Ya çocuk var.
Kolay alırsın zaten.
Ya şimdi çocuğun hakkını yememek lazım.
Duvar arkası da pusuyor. Oh ne güzel.
Çocuk güzel oynadı abi. Çocuk
Yani
Tamam da duvar arkası pusmasam hep sen vurursun ki.
yani Dallas ilk defa duvar arkası oynadım bak.
ben de adam gibi gidip de duvar arkası
Abi.
Bu çocukla duvar arkası oynadın.
pusmuyorum ki.
Nasıl pusmuyorsun lan? Gitmişsin benim yerime şeye çıkmışsın.
Yo sen de pustun.
Oradan izliyorsun beni.
Kardeşim bir dakika bekle.
Tarz bir dakika.
Abicim sen de pustun.
Şu sen Tarzan RFK sana diyor.
Dallas abin de pustu. Şimdi yalana gerek yok.
Sesim geliyor mu?
Dallas abin ilk defa böyle pusarak
Tarzan RFK.
Arkadaşın mı lan?
oynadı.
Tarzan RFK bak sana diyorum.
Gülüm bak sen 7 14'e 7 yıkıyordun.
Şu Tarzan var ya.
Heh.
14'e 7 yıkıyordun. Sen 14 sayı bayağı ışınlandın.
Evet.
Ben ondan sonra farklı bir sistem yaptım.
Evet ya, öyle beklemesen alamazdın ki zaten ya.
Bak farkında mısın sen?
Bak şu Tarzan videoda mı?
Evet görüyorum adam.
Şu
Ben de zannediyorum
Videodayım abicim.
Tarzan videoda mı?
Videodayım, videodayım.
sen oraya bakıyorsun, adam birden arkandan çıkıyor.
Videodayım abicim. Tarzan
Ta sesin gelmiyor bu arada bak ha.
Evet bak bu benim için bak bu
Sesim geliyor mu sesim?
Çünkü
Sesim geliyor mu?
Şimdi geliyor. Şimdi
Geliyor.
geliyor geliyor geliyor.
geliyor kardeş.
Bak diyorum ki şimdi Dallas yalana gerek yok.
Bak.
Üçüncü şahıs yaparak oynadın. Ama abicim senin de pingin var.
Oynadım tamam.
Sen de pusarak oynadın.
Aynen. Kabul.
Ben hatta videoyu izlersin yarın attığımda dedim acaba.
Pusarak değil abi. O ne ya? Rush atıyoruz pusarak diyoruz abi.
Abicim sen de pustun.
Abi Dallas abiyle de ben de gireyim mi?
Rush atmıyorum. Ben
Yok dur abicim ya.
Bir dakika, bir dakika. Herkes bir anda konuşmasın. Sen videoda mıydın?
Ha söyle.
Bak videoda izleyeceğim.
Evet videodaydım abicim.
hep benim şeyde açımdan baktın mı sen?
Bak hatta videoya da koy, yorumlara
Baktım abicim.
Benim açımdan bak.
okursun. Yorumları da okursun. Ne oldu Dallas?
Ne?
Dallas sesin gelmiyor. Sesin gelmiyordu az önce. Ne oldu? Bak abi. Biriniz pusuyor. Dallas zaten full pusarak oynuyorsun.
Oğlum senin bak sen ışınlanıyorsun. Pinkin yüksek.
Ya abicim bak ben başta senin hile M249'da iki defa üç defa hep head gitti.
Ben sana sıkıyorum. Ee,
Evet.
Head gitti yani hep kafadan vurdun.
Evet.
Ben dedim ya hile var ya da pingim var.
Bak. Hile değilim. Attığım hepsi headshot'tır. Dallas üstünde denedim kardeşim.
Tamam abicim tamam. Abicim eline sağlık. Yarın videoda izlersin.
Evet. Bir dakika siz.
Dallas'ı zorlayan yani ilk defa böyle zorlayan biri gördüm. O da sensin.
Lan pink vardı.
Valla.
Yoksa bu çocuğu ben sıfırda bırakırım. Pink var çocukta.
Ya Dallas.
Çocuğa sıkıyorum, benim
Sıfırda
Ya.
arkama geçiyor.
bırakamazsın. Sıfırda bırakamazsın. Çocuk Allah var güzel oynuyor.
Sıfırda bırakırım bu çocuğu ben.
Bırakamazsın. Bırakamazsın.
Dallas sen nasıl komandoyu aldın? Full üçüncü şahıs ben de bekleyeceğim o zaman. O zaman ben de kazanırım. Bir dakika, diyelim ki benim pingim yok. Diyelim ki Dallas da pusmuyor. Şimdi zaten Dallas alır çünkü onun grozası var, uzatılmışı var, susturucusu var. Benim neyim
Yani çocuk yani güzel oynadı. Ben çocuğa
var? Yani zaten Dallas alabilir ki kolayca.
Ama bak bazı yerlerde iyi vurdu. Tamam doğru. İlk de M249'da iyi vurdu da. Ama bak 14'e kadar geldiğinde bak adama sıkıyorum, arkama geçiyor.
He.
Videoda görürsün zaten.
aynen videoda görürsünüz.
Olur öyle şeyler. Olur olur. Olur olur.
Olur öyle şeyler. He.
Videoda görürsünüz.
Olur olur.
Ya
<laughs>
Abartma abi.
çocuk güzel oynuyor abi. Yalan yok şimdi çocuk güzel oynuyor.
Lan iyi oynuyor. İyi oynamıyor demiyorum ki.
Kötü de oynamıyor yani.
İyi oynuyor.
Çocuğu sıfırda falan bırakamazsın Dallas.
İyi oynuyor. Yaşına göre çok iyi.
Yani yaşına göre iyi çocuk.
Yaşına göre yaşına göre iyi.
Tabii canım. Yani ben videoda görürsün zaten.
Bak bir dakika. Sen
Dallas devri bitti.
şu anda videoda mısın? Şu anda.
Videodayım abicim.
Bak Dallas'a dedin ya yaşına göre iyi oynuyorsun. Hani diyelim ki birisiyle kavga edeceksin. O örneğin yani bu şey hani bunda yumruk işlemez parmak. Yani küçük müyüm yok büyük müyüm diye bir şey yok bu oyunda. Önemli olan oyunculuktur.
Tabii tabii abicim tamam. Tamam abicim görüşürüz hadi dikkat et kendine.
Teknik önemli gülüm ya.
Bir şey diyor musun?
Neyse.
Videoya bir şey diyor musun?
Videoya like atın arkadaşlar. Güzel oynadı Dallas ama yani birazcık kendini geliştirmeli.
Oğlum benden Seni
Acaba acaba
sen
Tamam gençler.
dinle dinle dinle. Dinle bir dinle dinle.
<laughs>
ne oldu?
Senden dinlesene gülüm bir. Bak hep ben sizi dinliyoruz.
Tamam.
Bu bir dinle.
Tamam tamam.
Sen 11 yaşındasın değil mi?
Tamam. Evet.
Benim yaşım 25. Senden iki katı artı 3.
Evet. Evet.
Bir ilk önce saygı önemli. Biliyor musun saygıyı sen? Bir saygı dur.
Saygı. Saygı. He.
Dallası mallası tarihe falan gömerim. Ayağını geç.
O zaman yani ben ne diyeyim yani?
Ama az daha da gömüyordu vallahi tarihe Dallas.
Yani
Ya ta
zaten Dallas'ı zaten gömmek zor.
şimdi
Tarihe gömmek zor. Profil fotoğrafına baksana.
<laughs>
Dallas'ı zaten gömmek zor. Ama yani arkadaşlar like atın, abone olun.
<laughs>
Dallas çok hani iyi oyuncu sayılmaz ama benim karşıma bir daha çıkmasın.
lan ben iyi
Ohoho! Çıldır.
oyuncu demiyorum ki.
Bak siz beni odaya aldınız ya. Bak şu cerrah de dedi. Şu cerrah de dedi. Ya sen nasıl bronz dörsün, sen kimi tarihe gömüyor? Hepiniz alay ettiniz ama yani ağlattık yani.
Neyi ağlattın?
Diyeceğim bu kadar.
Zaten pingin olmasa alay
Tamam abicim, tamam hadi. Allah'a emanetsiniz.
Yıksaydın. Neyse tamam hadi kapat.
Hadi Allah'a emanet. Şimdi bu arada Tarzan sana da şöyle
Görüşürüz abicim, dikkat et kendine.
Hadi iyi maçlar, iyi maçlar.
bir şey söyleyeyim bir dakika.
Heh.
Sen hani videoyu alacaksın ya bunu.
Hı.
Yani hani şey yazma. Yok işte Dallas bu çocuğa işte böyle yaptı böyle yaptı yani. Sen de çok abartıyorsun yani kardeşim.
Abicim,
Kardeşim.
Vallahi abartmayın.
abicim, abicim bir şey diyeyim mi sana?
Kardeşim, kardeşim. Sen abartmayacaksın böyle şeyler kardeşim.
Bir şey diyeyim mi? Abicim, abicim kendine dikkat et. Valla senin yaşın kadar benim yaşanmışlığım var bu hayatta. Seviliyorsun. Dikkat et kendine. Bay bay.
He, doğrudur doğrudur.
Attım çocuğu ya.
İnandım sana.
Abicim çocuk, Dallas çocuk seni kırçıyor.
Lan bak bir maç yap. Ta. Çocukla bir maç yap. Her türlü ikinizi de yemer. İkinizi de bak. İkinizi de diyorum.
Aa ben bu çocuğu var ya.
Bak eğer şeyse çağırın.
Üçünüz gelin, üçünüzü de alırım Dallas. Hadi.
Siktir lan oradan.
Hadi lan oradan.
Allah'ım.
Haydi haydi.
Bak bu çocuk var ya.
Ya dur Dallas ya. Arkadaşlar bir PUBG Mobile videosunun daha sonuna geldik. Kendinize dikkat edin. Seviliyorsunuz. Allah'a emanetsiniz. Abone olmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Bay bay.